Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Google'da arama yaparken, aslında haberlere bakarken bir şeyle karşılaştım ve oldukça aslında üzen bir durum olduğu bilmeme rağmen en çok aratılan ifadelerden birisi, cümlelerden birisi ben neden değersizim, işte ben nasıl böyle değersizim ya da işte kendimi neden değersiz hissediyorum gibi ifadelerden ve cümlelerden oluşuyordu ve gerçekten bu beni daha da üzmüştü. Çünkü zaten değersizlik duygusunun oldukça fazla olduğunu biliyordum. Ancak bizim ülkemizde de en fazla yaşanan duygunun, yaşanan problemin bu olduğunu görmüş oldum bununla beraber. Değersizlik duygusu gerçekten bizim coğrafyalarda var olan bir şey ve süregelen bir problem ve yıllardır da çözülemeyen bir şey. Hatta yüzyıllardır çözülemeyen bir şey. Hala bu çok işte mevcut. Değersizlik ve kendini aşırı adama, kendini aşırı adayıp sürekli beklentiye girme ve sürekli kendini daha da adama, adama ve karşısındaki kişinin gözünde iyice kendini değersizleştirme ya da öyle görme gibi. Çünkü kişi başta kendini değerli görmediği için, kendisini kanıtlamak için ya da kendi değerini başkalarının ağzından duymak için sürekli adıyor kendisini, sürekli bir şeyler feda ediyor, fedakarlık yapıyor. Adeta bir veriş var, bir taraf alıyor ve kendini değersiz eden taraf sürekli veriyor, veriyor ama alma verme dengesi gerçekten inanılmaz bir şekilde bozuluyor. Bu durumda da işte bu değersizlik durumlarının hep ortaya çıktığını görüyoruz. Hani diyorlar ya, senin için saçımı şöyle süpürge ettim, şöyle yaptım, böyle yaptım, işte ben senin için bunları bunları şunları yaptım, sen bana şöyle, sen bana şunu bile yapmadın gibi bu kelimeleri gerek ailemizden, gerek ilişkimizdeki insandan, gerek başka durumlardan oldukça duymuşuzdur ve mutlaka duymuşuzdur. Bunlar yaşanabilecek şeyler, çoğumuzun duyduğu şeylerdir. Böyle söyleyeyim. Maalesef bizim dediğim gibi coğrafyanın ortak problemlerinden birisi. Bu dünyanın her yerinde var ama bizim ülkemizde de oldukça fazla olduğunu görüyorum ve dünya ortalamasına baktığımız zaman da dünya ortalamasının da üzerinde bence bizim ülkemizde yaşanan değersizlik duygusu. Bu maalesef böyle bir durum. Toplum olarak baktığımız zaman son zamanlarda her ne kadar yozlaşmalara uğrasak da, toplumsal yozlaşmaya ve bozulmalara uğrasak da bu aşırı fedakarlığımız toplum olarak, çünkü gerçekten misafirperverliğimiz olsun, insanseverliğimiz olsun, insani yaklaşımlarımız, birbirimize karşı toplum içindeki dayanışma kültürü, geleneği, yardımseverlik durumu olsun. Bunlar aslında bizi oldukça fedakar ve sıcakkanlı bir toplum yapan özelliklerimiz arasında. Ancak bu son zamanlardaki şeylere rağmen bu olsa da olmasa da bu çoğu zaman bir değersizlik duygusu da yaratabiliyor insanlar arasında. Bu şöyle bir şey, kendimizi kanıtlama ihtiyacı duyuyoruz ya da kendimizi karşı tarafa gösterme ihtiyacı duyuyoruz. Hani ben buradayım, ben varım, ben layığım bu hayata, ben değerim bu hayatta yaşamaya. Ancak bunu Kanıtlarken yanlış bir durum yapıyor çoğu insan. Yanlış bir şekilde hareket ediyor. Bu da nedir? Kendi içine odaklanıp içsel bir gelişim yaşaması gerekirken bunu dışarıda arıyor. Çözümü dışarıda arıyor. Olup olmadık kendisine gereken değeri vermeyen ya da kendisine istediği değeri göstermesini isteyen bir insana gidiyor ve bu insanın kendisini takdir etmesini, kendisine değer vermesini, ancak bunu da rüşvet yapar gibi yapıyor. Sürekli bir şeyler feda ediyor, sürekli bir şeyler adıyor kendisine, yani ona karşı tarafı sürekli bir şeyler adıyor, kendisini adıyor yani zamanı, emeğini, işte iyilikleri, bu bir hediye olur, güzel bir davranış olur, jest olur, herhangi bir konuda yardım olur, zaman ayırma, fedakarlık, aklınıza ne gelirse bu şekilde kendini adıyor. Neden? Karşı taraftan değer görmek için, o aradığı değersizliği çözmek için karşı tarafın takdirini, onayını bekliyor. Halbuki o böyle yaptıkça o değersizlik duygusunu, hissini ve bu enerjiyi karşı tarafa bir o kadar da yansıtıyor. Ve karşı tarafa bunu <laughs> yansıtması demek zaten olayları döngüye soruyor. Hep bu döngüde kalıyor. Çünkü o bu değersizlik hissini istese de istemese de karşı tarafa yansıtıyor. Karşı taraf bundan etkileniyor ve o değersiz görmeye kendisini devam ediyor. Bir değersizlik yaşamaya, dışlanmaya ya da başka bir şeye, buna benzer başka bir şeyi, negatiflik yaşamaya devam ediyor. Çünkü hala bilmiyor ki çözüm aslında dışarıda değil, kendisinde. Öncelikle kendi kendisini onaylaması lazım. Yani insanlar olarak kendi kendimizi onaylamamız lazım ve değer duygusunu, değer gibi bu tür önemli tatminkar duygularımızı, hislerimizi kendimizle yapmamız lazım. O yüzden içsel gelişim diyorum. İçsel gelişimimize odaklanmamız lazım. Çünkü ne yaşıyorsak, nasıl bir döngüdeysek hayatta ya da nasıl problemler yaşıyorsak bunların cevabı her zaman kendi içimizde ve bunu kendi içimize giderek, kendi içimizde sorgulayarak, düşünerek, bu böyle oluyor, bundan nasıl kurtulabilirim, bunun kaynağı nedir, bunun kaynağına nasıl inebilirim, bundan daha iyisini nasıl yapabilirim, nasıl daha iyi olur, bu işte duyguyu nasıl aşabilirim ve çeşitli telkinler yapmayı özellikle çok öneririm. İşte ben değerim, ben layığım, işte ben hayatta her şeye layığım gibi biraz basit söyledim ama çok güzel kendinizi değerli hissettirecek değerleme olumlamaları, telkinleri de bulunmakta. Bunları yapmanızı tavsiye ederim. Ama tabii ki bunları inanarak yapacaksınız. O hissiyata kavuşarak, o hissiyatı alarak yapacaksınız. Buna da ulaşmanın en iyi yolu sakin kalabilmek, anı yakalayabilmek, transa girebilmek derken anı yakalayabilmek. Yani şu anki endişelerinizden, düşüncelerinizden arınarak. Bunu da yapmanın en güzel yollarından birisi meditasyon, yoga gibi aktiviteler. Bunları da bu şekilde yapabilirsiniz zamanla. Odağınızı kendinize, içsel odağınızı geliştirerek Bu şekilde bu telkinlerin de faydası dokunur. Ama önce bunu hissetmelisiniz. Önce kendi kalbinizi açacaksınız, dokunacaksınız ve ona göre telkinlerinizi yapacaksınız. Meditasyonunuzu yapacaksınız. Bir cevap arıyorsanız, bir çözüm arıyorsanız meditasyonların da bu konuda zaten faydasını tartışmaya gerek bile yok sevgili dostlarım. Özellikle çeşitli alanlarda, bu tür alanlarda, değer alanında blokajlar yaşıyorsanız bunları da çözümlemenin en iyi yolu budur. Yine bir fayda arayamıyorsunuz. Artık bu konulara ilgi hiç olmadığı kadar artıyor ve tabii bu piyasada bu tür durumların şarlatanları olduğu gibi bu işi gerçekten gönülden isteyerek insanlığa kendini adayan çok değerli kişilikler de var, çok değerli kişiler de var. Onlardan da, o uzmanlardan da yardım alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu tür egzersizler için, bu tür blokajları ve döngülerini açmak ve içinden çıkabilmek için bu yöntemleri de uygulayabilirsiniz. Kısacası arkadaşlar, değersizlik maalesef ciddi bir problem. Değersizliğin aslında durum anne karnından bile başlayabiliyor. Anne orada bu tür değersizlik duygusuna kapıldıysa hamilelik döneminde ya da çeşitli dönemlerde o endişeye, strese kapıldıysa zaten de anne karnında o şey onu hissediyor, o embriyo onu hissediyor ve onu hissederek zaten daha o zamandan bu şeyler kodlanmaya başlıyor. O şartlanmalar kodlanmaya başlıyor ve daha o zamanlardan başlıyor. Daha sonra maalesef her şey ailede bitiyor. Doğduğumuz ailede, yetiştiğimiz ailede, onlardan aldığımız şeyler. Çünkü her çocuk, her bebek hayata gözlerini açtığında ne olur? Şarj edilmiş bir şekilde, temizlenmiş bir şekilde, arınmış bir şekilde doğar. Hiçbir kalıp şey olmadan, yani saftır. Ne olur işte ailenin tutumlarını görürüz. Ailenin inanç kalıplarını, yaşam biçimlerini, stillerini görürüz. Kültürlerini, geleneklerini, göreneklerini görürüz ve bunlar çocuğa da işlenmeye başlanır. O da kendisine empoze edilmeye başlanır. İstese de istemese de bir şekilde etkilenir. İster bu empoze edilsin, isterse de bu o ailedeki yaşam biçimi olsun ve çocuk da bundan bir şekilde öyle ya da böyle etkilenir. O aile bunu bastırsa da bastırmasa da etkilenir ve ona göre kendi inanç sistemleri gelişmeye başlar. Ona göre kalıpları, tutumları, kendi gelenek görenekleri ve işte bu tür kalıpları, tabuları oluşabilir zamanla ve bunlarda da işte bu değersizlik çok olduğu için oradan işte aileden bir buna göre bir şey görüyorsa, buna göre bir hakaret ya da buna göre yanlış bir tutum alıyorsa, arkadaşlarından okulda orada burada alıyorsa zaten daha o zamandan bu kodlanmıştır ve bu değersizlik duygusu zaten aşılanmıştır. Maalesef çoğu çocuk bunu küçük yaşlardan itibaren yaşıyor. Gerek çevresinden gerek ailesinden maalesef bu durumlar yaşanabiliyor. Dediğim gibi bu tür durumlar o kadar çok kodlanıyor. İnsan bu durumlara o kadar çok alışıyor ki bir çözüm imkansız gibi gelse de aslında çözüm hiçbir zaman imkansız değildir. Bu tür konuların güzel yanı ne kadar zor olsa da bir kere bu yola girdik mi, kendimizi düzeltmek için, geliştirmek için bu içsel gelişim yoluna girdik mi bir kere zaten bir daha geri adım atması da imkansız gibi bir şey oluyor ve geliştikçe gelişmeye devam ediyoruz. Evet, bu tür şeylerin başlangıçları gerçekten bu tür hislerden Bu tür sorunlardan kurtulmanın yolu gerçekten sancılı oluyor, acılı oluyor. Acılı bir yol bu, acılardan öğreniyoruz, çoğu şeyi deneyimliyoruz. Ama günün sonunda bu tür şeylerde azmin başarısını çoğu zaman görebiliyoruz. Yeter ki kişi kendisini açabilsin, kalbini açabilsin, içindeki sevgiyi açabilsin, ışığına ulaşsın ve ışığını yayabilsin. Hem kendisine hem çevresine. Ondan sonra çözemeyeceği, ulaşamayacağı bir şey yoktur. Çünkü potansiyelimiz her hayatta ne kadar bize böyle anlatılmasa da, bize böyle gösterilmese de çoğu kişi tarafından sınırsızdır sevgili arkadaşlar. Evet, bugün bu değersizlik durumuna ve duygusuna değinmek istemişim. Çünkü gerçekten çok görüyorum, çok karşıma çıkıyor. Benim de işte yeri geldi ciddi sınavlarına verdiğim birisi oldu bu değersizlik hissi. O yüzden benim de anladığım ve gerçekten içinden çıkılması, çözülmesi ne kadar zor olsa da imkansız olmadığını bildiğim için, bir şey olduğu için yeter ki kendimizi açabilelim. Ondan dolayı bu konuda kendi görüşlerimi paylaşmak istedim sizlerle. Bunu hem Spotify'da podcast olarak hem YouTube'da aynı şekilde görebileceksiniz. Umarım faydalı bulabilmişsinizdir. Umarım fayda sağlamıştır. Hepimize bütüne umarım güzel bir fayda sağlamıştır. Güzel bir çıkarımlarda bulunmuşsunuzdur. Sizler de yorumlarda kendi görüşlerinizi, fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Öyle. Desteklerinizi eğer takip ediyorsanız esirgemeyin. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.